Ben bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Ee, Giresun Şebinkarahisar memleketimiz. Babam bizi oradan getirdi buraya. bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'a geldik. Bir yıl Beylerbeyi'nde kaldıktan sonra bin dokuz yüz elli sekiz yılında Arnavutköy'e taşındık. Arnavutköy o yıllarda inanılmaz güzel ve keyifli bir yerdi. Bütün yolları natürel granit taşlarla döşenmiş. İlkbaharda aralarında yeşil otlar biten, arabanın olmadığı çok özel ve mutena bir yerdi. Ee, yirmi dakikada yollarından bir ana caddeden araba geçen, e, aracın olmadığı, at arabalarının, seyyar satıcıların, zerzavatçıların yaşadığı, yukarıdaki bahçelerden çileklerin, işte salatalıkların, sebzenin koparılıp getirilip köşelerde satıldığı inanılmaz güzel bir yerde. Ee, nüfusun çoğunluğu Rum'du. Yani benim tahminime göre yaklaşık beş bin civarında bir nüfus vardı Arnavutköy'de. Ee, bu nüfusun dört bin beş yüz civarı Rum Ortodoks idi. Geri kalan nüfus işte Ermeni, Yahudi ve Türklerden oluşuyordu. Yaklaşık yüz elli iki yüz civarında Türk, geri kalan da öbür azınlıklardan ibaretti. Ee, bizim bugünkü yaşamımızla kıyaslandığı zaman inanılmaz medeni insanlardı. Sabahları herkes kalkıp evinin önünü süpürürdü. Kimse kapısını kapatmazdı. Ee, kapı kollarını işte ovarlar, parlatırlar, önlerini süpürürler. Kapı önlerindeki muhabbetler inanılmaz keyifliydi. Zaten nüfusun tamamı birbirini tanıyordu. Yabancı hemen hemen yok denecek kadar azdı. İşte evimizden çıkıp, burası babamın benim bakkal dükkanıydı. Çarşıya inene kadar tanımadık hiçbir simaya rastlamazdım. Çarşıya inene kadar herkesle selamlaşırdık. Herkes birbirini tanırdı. Ee, Rumların burada yaşattıkları kültür bugünlerden çok çok farklıydı. Hafta boyunca deli gibi çalışırlardı. Zaten bütün esnaf Rum'du. Hafta sonları dükkanlarını kapatırlar. Buradaki esnafın e, deniz kenarındaki restoranlarında, tavernalarında çılgın gibi eğlenirler. Hafta boyu kazandıkları parayı bitirirler. Ertesi gün tekrar pazartesi dedim önlüklerini takar, işbaşı yaparlardı. Kasabı böyleydi, manavı böyleydi, bakkalı böyleydi. Çok keyifli bir semtti burası. Ee, doğal yapısında pek ciddi değişiklik olmadı. Yani yeni bina yapılmadı, işte tepeleri yeni binalarla dolmadı. Ee, sokaklarda belediyenin yaptığı iyileştirmelerin dışında ana yapıya müdahale edilmedi. Ee, bin dokuz yüz seksen bir yılında Boğaziçi İmar Yasası çıktıktan sonra da tamamen koruma altına alındı burası. Sit alanı ilan edildi, öngörünüm hattında kaldı, yeni bina yapılmadı. Ee, o anlamda o, olumlu. Burası bir köy yaşantısıydı. Ee, Arnavutköy'ün üst tarafındaki ak merkezin olduğu yer bizim top oynadığımız sahamızdı. Enerji nakil hattının arkasında villaların olduğu yeri top oynadığımız sahamızdı. Ee, Arnavutköy Etiler bağlantısı yoktu. Şimdiki otobüs durağının olduğu yerde e, Arnavutköy biterdi. Ondan sonrası yolu olmayan işte dereydi. Yağmur yağdığı zaman sel gelen, işte hiçbir yerleşimi olmayan enteresan bir yerdi. Yukarı çıkana kadar e, bir, iki, üç tane köprü vardı. Yukarıdan gelen dere, e, yukarıda perdeci var. Perdecinin olduğu yerde toprak altına girerdi. Yaklaşık iki yüz üç yüz metre yukarıda. Onun dışında açıktan akardı. E, devamında vadi içinde bir taraftan bir tarafa geçmek için o köprüler kullanılırdı. Bir tane demir profilden bir köprüsü vardı. Bir tane tahta köprüsü vardı. Ee, yukarı top oynamaya çıkacağımız zaman şimdi mevcut yolun sol tarafında toprak bir yol vardı. Bütün erik ağaçları, işte meyve ağaçları onların üstüne akar. Onların altı yemyeşil. Baharda e, çimenler çıkardı. Biz oradan keyifle yürüyerek top oynamaya çıkardık yukarılara. Arnavutköy'ün sırtları çıkıştaki sol taraf olduğu gibi Neşe Taverna'nın olduğu yerden itibaren e, ulus bağlantısına kadar olan yer olduğu gibi çilek tarlaları ve çilek bahçeleriydi. E, bunları Sahipleri hep Rum'du. Bahçelere girer yerdik. Kimse kimseye kızmazdı. Azar işitmezdik, sopa yemezdik. Karnımız doyana kadar oradan işte çileğimizi, eriğimizi, meyvamızı yer, topumuzu oynamaya yukarı çıkardık. Ee, Arnavutköy sırtlarında hiç yapılaşma yoktu. İşte zaten bir bölümde Rum mezarlığı var. Karşı taraf tamamen e, çilek bahçeleri, Rumların zerzevat bahçeleri vesaireydi. Ee, onun haricinde sorarsan ki Arnavutköy nüfus ve yapısal değişikliğe ne zaman uğradı? Ee, bin dokuz yüz altmış dörtlü yıllarda başladı. İlk Kıbrıs hadiseleri patlak verdiği zaman e, işte Menderes'in iktidarının son dönemleriydi. Ee, burada yaşayan Rumlar iki çeşit Rum'dan oluşuyor idi. Bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Rumlar, diğeri de burada yaşayan Yunan pasaportu taşıyan Rumlar e, idi. Yani benim bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz altmış dört yılı, yanlış hatırlamıyor isem, e, Batı Trakya'da yaşayan Türkler ve Türkiye'de yaşayan Rumlar arasında Atatürk ve Venizelos arasında imzalanan bir anlaşmayla e, kırkar yıllık bir oturma izni, bir vize verilmiş idi. E, bu vize herhalde altmış dört yılında galiba bitti. E, ilk ciddi göç o zaman oldu. Bizim o günkü mevcut hükümetimiz e, bu vizeyi tek taraflı olarak uzatmadı. Uzatmayınca Yunan pasaportu taşıyan e, halkın oturma izni bittiği için onlar ülkelerine geri dönmek zorunda kaldı. Daha sonra bizim burada kalan Rumlar, burada doğup büyüyen, buranın yerlisi olan Türkiye Cumhuriyeti nüfus kağıdı taşıyan Rumlardı. Onların da e, Türkiye ve İstanbul'u terk etmeleri bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra oldu. E, adına korku deyin, endişe deyin, işte adını ne koyarsanız koyun. E, Kıbrıs olaylarından sonra ikinci büyük göç gerçekleşti. Ama Arnavutköy'de buranın yerlisi olan o Rum halka bir eziyet, işte taciz etmek, şiddet vesaire asla ve asla olmadı. Kim derse ki böyle şeyler oldu, yalan. Ben burada yaşadım, burada büyüdüm. Ben öyle hiçbir şeye şahit olmadım. Ee, ikinci grup Rumlar gittikten sonra Arnavutköy bize kaldı. Ha, biz kimiz? İşte ilk gelen ailelerden biri benim ailem. Giresun Şebinkarahisar ve e, Rize ve Trabzon, Lazlar ve Karahisarlara kaldı Arnavutköy. E, uzun süre bu böyle gitti. E, İşte esnaflık bize geçti. Ticaret bize geçti. Ama biz hiçbir zaman bir Rumlar kadar başarılı olamadı Türkler burada. Uzun yıllar Rumlar, şeylerin, Karahisarlar ve Lazların tek elinde bu Arnavutköy böyle devam etti. Ciddi bir yapısal değişiklik olmadı. Daha sonra bin dokuz yüz seksenli yılların başında Doğu ve Güneydoğu'daki terör olayları hız kazanıp ciddiyet kazanmaya başlayınca kendini bilen akıllı insanlar çocuklarını İstanbul ve büyük şehirlere kaçırmaya başladı. Ee, oradan ciddi bir göç transferi olmaya başladı. Ve bundan da Arnavutköy nasibini aldı. Ağırlıklı olarak Karslılar özellikle e, gelip burada işte o günkü koşullarda onlar ucuz işçilikti. Ee, ekonomik sıkıntılar vardı. Restoranlarda komi, bulaşıkçı, garson olarak ilk grup geldi. Şimdi hepsi büyüdü. İş güç sahibi olanlar var aralarında. Büyüdü. kırklı ellili yaşlara geldiler. E, gazinolarda, restoranlarda çalışmaya başladılar. Onlar çalışmaya başladıktan sonra para kazanmaya başladılar. Para kazanmaya başladıktan sonra ailelerini getirmeye başladılar. Ve buradaki nüfus yapısı üç dilimli oldu. İşte Doğu, Güneydoğu ağırlıklı Kars, gene Giresun, Şebin, Karahisar ve Lazlardan oluşan bir nüfus yapısı var şu anda burada. Ee, genelde halk burada barış içinde yaşar. Ee, Doğulular asla ve asla terörle ilgili vesaire ilgili hiçbir sıkıntı olmadı bugüne kadar. Hepsi yerli halkla uyumu sağladı. O entegrasyon gerçekleşti. Herkes birbiriyle arkadaştır. Sıkıntı yoktur. Yani Arnavutköy nüfus yapısının gelişimi böyle. Ha, coğrafyası, yapısı açısından baktığımız zaman Kazıklı yol yapıldıktan sonra Arnavutköy mahvoldu. Ha, ihtiyaçlı değildi, o ayrı tartışılır. Eski e, gerçek Arnavutköy bir arka sokağa itildi. Orada kaldı. E, çay bahçelerimiz vardı. Şu anda belediye lokalinin olduğu yerde. Karşısı karakoldu. Bahçesinde çift kale maç yaptığımız bir karakoldu polislerle. Öyle bir yerde burası. Hiçbir e, suç olayının olmadığı, kriminal hiçbir şeyin gerçekleşmediği, kavganın dövüşün olmadığı, sadece işte Kuruçeşme ve Arnavutköy gençlerinde arasında yazlık sinemalarda itiş kakışın olduğu bir yerdi. Ee, kimse bilmez, Arnavutköy'ün üç tane kumlu sahil noktası vardı. Plaj anlamında. Bir tanesi tam belediye lokal binasının olduğu yerde, şu anda rıhtımın altında kaldı. Plaj kum var, orada biz denize girerdik. Ee, bir tanesi şu an Arnavutköy Deresi'nin denizle birleştiği noktanın, yüzünüzü denize döndüğünüz zaman sağında kalan bir noktadır. Ben yüzmeyi orada öğrendim mesela. Orası kumdu, plajdı. Ee, Bir üçüncüsü de Yalı tarafındaydı. Yalılar tarafına, yani Robert College tarafına gittiğiniz zaman. Çok az araba vardı. Yani altı yüz bin civarında nüfus vardı. yirmi dakikada bir yollardan araba geçerdi. Ee, ana caddede çift kale top oynardık yani öyle hesap edin. Araba geldiği zaman kaçabiliyorduk. Daha sonra bu rıhtım ve yollar yapıldıktan sonra Arnavutköy geri plana itildikten sonra Arnavutköy çok ölü bir döneme girdi. Aşağı yukarı yirmi yıldan fazla sürdü bu. Tarabya civarına, Sarıyer, işte Kavak civarına kaydı eğlence sektörü ve balık sektörü. Ama son beş altı yıldır Arnavutköy'ün yıldızı tekrar parladı. sekiz dokuz gibi denize inerdik. İşte bir tane çapası olan böyle ciddi bir deniz trafiği yoktu. Tekne binde bir geçerdi. Gelen onun peşine bağlar, gelen onun peşine bağlar. Herkes karısı, kızı, çoluğu, çocuğu. Bir de bakarsınız bir sandalın arkasında yirmi otuz tane sandal olmuş. İşte çapar yaparız, yemli izmarit tutarız, balık tutarız. Herkes ailesini denize sokar. Ondan sonra ee, akşama kadar, hava kararına kadar hepimiz denizde kalırdık. İşte karnı acıkan deniz iskeleye yanaşır, çözer sandalını. Fırından sıcak ekmek alır, üzüm alır, peynir alır. Tekrar gider, bir daha yerini açar, bir daha bağlar. Denizde karnını doyurur. Ondan sonra e, şeyin e, hal Haliç Köprüsü'nün sağındaydı. Yüzünüz Eminönü'ne döndüğünüz zaman. E, bütün esnaf bakkaliye ve hal alışverişini şeyden yapardı, oradan yapardı. Bunun nakliyesi kamyon vesaire diye bir sistem yoktu. Her semtte küçük motor iskeleleri vardı. O zerzevatlar, o bakkaliye malzemeleri e, o takalara yüklenirdi. Boğaz'dan başlardı. Kuruçeşme, Arnavutköy, Emirgan, Bebek, Hisar öyle giderdi. Her iskeleye yanaşırdı. Her esnafın bir markası vardı. Ee, o zaman böyle bir şişenin içine bir sanki mürekkep gibi zımpırtı vardı. Çuvalların üzerine o markayı yazarlardı.
Mallar iskeleye inerdi, hamalı vardı. Herkesin, bütün esnafın malını dükkanlarına dağıtırdı. İşte elli kuruş, bir lira bilmem ne çuval başı örneğin atıyorum. Ee, bizim dükkanın da markası kahveydi. Kardeşler Bakkaliyesi'ydi. Amcamla babam ortak olduğu için burası. İşte kahveler bizim dükkanın önüne yığılır. Öbür esnafınki işte üzümü, fasulyesi, pirinci onun önüne yıkılır. Öyle bir sistem vardı. Ee, en büyük keyfimiz ve zevkimiz iskeleye yanaşan vapurun üstüne çıkıp oradan denize atlamak, balıklama, kaptanı kandırıp kızdırıp, çünkü vapur bekleyemiyor, saati gelince kalkmak zorunda. Ee, Hisar'a kadar, Aşiyan'a kadar vapurun üstünde kovalamaca oynardık kaptanla. Oradan denize atlardık. Akıntı aşağıya doğru olduğu için işte on dakikada tekrar Arnavutköy'e yüzerek gelirdik. Ee, yukarı çıkan zerzevat motorları olurdu. Onların yanında araba lastikleri vardı, yanaşınca vurmasın diye rıhtıma. İşte lastiklere tutunup tekrar şeye kadar, Hisar'a kadar bir daha gitmek, bir daha gelmek. üç dört saat denizde kalırdık. Ee, İnanılmaz neşeli ve keyifliydi. İşte vapur iskelede, rölantide çalışırken onun pervane suyunu atlayıp, o çünkü dibe çekiyor, kırk elli metre ileriden tekrar suyun üstüne çıkmak bir nevi gösteriydi yani. İşte genç delikanlılar orada kıyıda giren kızlar hepimiz hava atardık. İşte vapurdan kim balıklama güzel atlıyor, kim güzel jack yapıyor, kim çivilemeyi güzel atlıyor. Yani zamanın nasıl geçtiğini anlamıyordunuz. Enflasyon yoktu, para boldu. Herkes, bütün esnaf para kazanıyordu. Ee, Rumlar olduğu için parayı kolay ve rahat harcıyorlardı. Para içeride kalıyordu, dışarı çıkmıyordu. Kendi içinde dönüyordu. Yani size bu bahsettiğim yıllar işte e, şeyin bir doların üç lira, iki lira olduğu dönemler. Enflasyon sıfıra yakın. Para değer kaybetmiyor. Ee, esnaf buradaki ihtiyacını semtinin esnafından gördüğü için para içeride kalıyor.
Eskiden e, çok güzel bayram kutlamalarımız olurdu. Akbank'ın köşesi dört yıl ağzına Cumhuriyet bayramlarında bütün Arnavutköy halkı inerdi. E, bütün esnaf dükkanlarını yukarı tepelerden defne yaprakları toplardı. Defne yapraklarıyla süslerdik. Bayraklar asardık, Atatürk resimleri koyardık, ışıklandırırdık. O en az bir hafta o süs kalırdı. Bütün dükkan vitrinlerinin çepeçevre çevirirdik. Bütün dükkanlar gelin gibi süslenirdi, bayraklarımızı asardık. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramlarında halk aşağıya iner, gece yarılarına kadar bayram kutlaması yapardık. Maytaplar, bacak arıları, havai fişekler inanılmaz keyifliydi.